Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Ben bugün mahşili köfte yapacağım. Şöyle hazırlığımı yaptım. Komşum sağ olsun yağı doğradı. Ben bunu güneşe koyacağım. Yağ erisin biraz. Hemen geldim. Şöyle bulgurla irmiğini ısladım arkadaşlar. Soğanını rendeleyeyim. Ya da önce baharatlarını getireyim. Köftenin olmazsa olmazı arkadaşlar reyhan. Reyhan ve kimyon. Reyhanı şöyle elimle üfeliyorum. Aroması daha güzel çıkıyor öyle. Kimyonu da atayım. Yeteri kadar. Tarif vermiyorum arkadaşlar. Göz kararı. Tuzunu da atacağım. Şöyle baharatlarını attım. Soğanını da rendeleyeyim. Sağ olsun komşum yardımcı oluyor bana, ellerine sağlık. Soğanı da rendeleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle pul biberini getireyim de öyle sıyırayım rendeyi arkadaşlar.
Bu karşıya.
Pul biberini de getirdim arkadaşlar şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da göz kararı atıyorum. Bunlar burada dursun. Ben yoğurmaya başlayayım. Diğer aşamalarda görüşelim. Arkadaşlar burada iç yağımız var. Mahşili köfte yapacağım bugün. Hazırlığımı yaptım. Az önce de çekmiştim. İç yağını arkadaşım doğradı, yumuşattık güneşte. Şimdi onu havanda dövecek. Karabiber attık içine, tuz attık. Bir de e, bol nane attık arkadaşlar. Onu havanda döveceğiz. Evet arkadaşlar, yağımızı dövdük. Şöyle iç yağ bol baharatlı, bol naneli, karabiberli, tuzlu dövdük iç yağını. Mahşili içli köfte yapıyoruz. Hatay yöresine ait. Gençler çok bilmez bu yemeği arkadaşlar. Biz annelerimizden, babaannelerimizden, anneannelerimizden gördüğümüz yemekleri tekrar gün yüzüne çıkaralım dedik. Hem lezzeti güzel, hem eski yemeklerimiz, eski lezzetlerimiz. Ama bunu sıcak sıcak yiyeceksin arkadaşlar. Soğudu mu damakta donuyor, damakta hoş tat bırakmıyor. Sıcak sıcak tüketeceksin. Ben de köftemi yoğurdum, hazırladım. Ellerimi tekrar yıkadım şöyle. Biraz daha özleştireyim köftesini.
Köftesini biraz daha özleştirdim arkadaşlar. Aslında bunu şöyle küçük küçük şöyle yuvarlıyorsun. Dondurucuda donduruyorsun arkadaşlar. Biz şu anda hani hemen yapıp yiyeceğimiz için dondurmadık. Çay kaşığıyla yapacağız. Yağımızın dövülmesi bitti. Hamurumuz hazır. Ben hemen hazırlayayım birkaç tane. Sizlere gösterelim. Fazla uzun tutmayalım videoyu. Birkaç tane gösterelim. Bismillahirrahmanirrahim. Tepsiye su dökeyim ki tepsiye yapışmazsa. Sen bunları al komşu elini, ben bunu alayım buradan.
Hı. Öbürünü görmemiş miyim?
Aynen o arkada kalmış.
Hmm.
Şöyle. Hı. Sen biraz daha bu tarafa gel komşum. Biraz yapıp videoyu kapatacağım zaten. Şöyle arkadaşlar elimizi ıslattık. Küçük küçük şöyle bezeler yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açacağım. Elimin ortası da şiş olduğu için küçüklerini iki iki koyacağım arkadaşlar. Hatta üç koyayım. Şöyle.
Büyüteyim mi?
Azıcık büyük yaparsan daha iyi olur komşu. Şöyle arkadaşlar.
Biz şöyle yapıyorduk bak bunun içine.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne köfte diyor ya. Hı.
Şöyle.
Hı. Böyle böyle yapıyor. Küçük yapmıyor yani. Hı. Büyüğünü verdim.
Şeyler, yumaklar küçük ya. Köftenin bezeleri küçük ya. O yüzden. Şöyle arkadaşlar küçük küçük yapıyoruz.
Öp.
Aynen ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Gerçekten.
Büyük mü oldu komşu?
Yok, büyük değil de uzun yapma komşum. Şey ya bu. Ee, küçük ya.
Hmm.
Yuvarlak yap. Heh. Şöyle arkadaşlar, görünüyor mu videoda bilmiyorum. Ben bir bakayım, kontrol edeyim yine de. Evet, görünüyor sanırım. Birkaç tane yapayım tekrar. Yaptığım bezeleri bitireyim. Şu elimin ortası şiş olduğu için arkadaşlar tam denk gelmiyor ama yine de yapmaya çalışıyorum. Şöyle. Aynı içli köfte gibi arkadaşlar. İçli köftenin küçüğü. Ama bu iç yağından hazırladığımız bir karışım. Dediğim gibi bunu sıcak tüketeceksin arkadaşlar. Soğuk soğursa damakta donuk tat bırakıyor, hoş olmuyor. Aynen yuvarlak daha iyi oluyor komşum. Ya o bir bitirene kadar herhalde yelpaze gibi sürekli şey kovalayacağız.
Hı hı.
Böyle arkadaşlar. Ben videoyu kapatayım.
Sivrisinek bile ne var komşu?
Biz ya
Ha bak şuraya koydum şimdi.
biz yapmaya devam edelim. Sonraki aşamalarda görüşelim. Tekrar ben geldim arkadaşlar. Köftemizin suyunu kaynattım şöyle. Pirinç de attım içine. Kaynadı. Şöyle tuzlu yoğurdumu açtım kapağını. Tuzlu yoğurdunu katayım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle içine katıyoruz arkadaşlar. Taze yoğurt gibi hiç karıştırmaya gerek yok. Daha da lezzetli oluyor. Aslında bunun bir tadını tatsanız daha da lezzetli oluyor. Yani taze yoğurtla da lezzetli oluyor ama tuzlu yoğurtla lezzetine lezzet katılıyor. Hani domates salçası kaynadıkça lezzeti artıyor ya. Bunu da öyle düşünün arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle kaynasın. Naneli yağını da yakacağım.
Biraz daha tuzlu yoğurt katacağım. Ben kapatayım. Suyu kaynadı arkadaşlar. Tuzlu yoğurdunu ilave ettim içine. Naneli yağını da yaktım. İlave ettim. Şimdi köftelerini ekleyeceğim. Kapatayım. Servis aşamasında görüşelim. Köfteler pişti arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Maksimum beş dakika kaynattım arkadaşlar. Kaynadıktan sonra şöyle önce susuz alayım. Çorbasından almayayım. Sizlere göstermek için. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle içi boş arkadaşlar. İç yağ koyduğumuz için bol baharatlı, nanesi bol, karabiberi bol. Yeteri kadar da tuzunu ilave etmiştik iç yağına. Bizim Hatay yöresinde buna mahşili köfte derler. Bugün bir komşumuza sordum mesela altın özülü. Eşkili çorba dedi ama bizim Yayladağ Antakya tarafında mahşili derler arkadaşlar. İçli köftenin yağlısı diyeyim. Şöyle içinde fazla kalmadan, içinde fazla kalırsa köfteler açılır. Ben hemen önce komşularıma vereceğim, sonra kendimize servis yapacağım. Bunu sıcak sıcak tüketmek gerekiyor arkadaşlar. Soğuyunca e, damağa yapışıyor iç yağ olduğu için güzel bir tat olmuyor. Ilıyınca hemen tüketmek gerekiyor. Tabii ki sıcak yenmez. Oda sıcaklığına gelince hemen tüketmek gerekiyor. Dediğim gibi arkadaşlar, tuzlu yoğurtla lezzetine lezzet katılıyor ama taze yoğurtla da olur mu? Olur. Bizim Hatay yöremizin mahşili sulu köftesi. Bugünlük benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi akşamlar. Bismillahirrahmanirrahim. Soframız hazır arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi akşamlar.